Buyurun. Afiyet olsun.
Alo.
Ben Çilek'in öğretmeni Özlem. Betüş Hanım'ı alabilir miyim?
Tabii bir saniye hemen çağırıyorum. Betüş gel gel. Çilek'in öğretmeni arıyor.
Öyle mi? Alo. Aa, Özlem Hanım merhabalar.
Betüş Hanım, Çilek'le Buket birbirlerini fena hırpaladılar.
Ne?
Hemen gelir misiniz?
E, hem, he, hemen geliyorum. Tamam.
Aa, ne olmuş ayol?
Ay sorma, bizim Çilek sıra arkadaşıyla tartışmış.
Aa.
Ama birbirlerini fena hırpalamışlar. Benim hemen gitmem lazım Suzancığım.
E, tamam sonra bana da haber ver, merak ederim. Ay,
Merhabalar. Aa, nereye böyle?
Anneciğim e, hemen Çilek'in okuluna gidiyorum ama olanları sana anlatacak vaktim yok. Hoşça kal.
Hadi. Anne. Ay, Çilek sıra arkadaşıyla dövüşmüş galiba.
Çilek.
Hmm.
Ay ben de gideyim. Betüş bekle beni, bekle.
Aman koş koş, bir şeyden de geri kalma yani. Elindeki poşetlerde ne vardı Dudu teyzenin? Pek bir ışıl ışıldı.
Ay Betüş bekle, beni de bekle. Torunumu görmek istiyorum, çok merak ettim. Ay kiminle kavga etti?
Anneciğim sakin olur musunuz lütfen biraz? Ay, okulda şu sıra arkadaşı vardı ya. Hani her akşam bize anlattığı çok sevdiği kız. İşte onunla.
Hani çok iyi anlaşıyorlardı.
Ne bileyim aralarında bir sorun çıkmış herhalde.
Ayol sihirle işini niye halletmedi ki? Fanilerin seviyesine indi.
Anne böyle konuşacaksanız hiç gelmeyin daha iyi.
Tabii ki geleceğim. Torunum o benim, merak ediyorum.
İyi tamam aman gel. Ama sakın orada Çilek'e sihir yap diye akıl verme anne.
Aman aman iyi. Ah Eda ile Toprak geliyor.
Merhaba anneanne. Biz de tam sana geliyorduk.
Aa, Betüş, neyin var senin? Hem siz nereye gidiyorsunuz böyle telaşlı telaşlı?
Hadi gelin de siz de görün bari. Hadi.
Kopya çekmek de, kopya vermek de çok kötü bir davranıştır çocuklar. İyice anladınız mı?
Anladık öğretmenim.
Güzel.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor Çilek.
Eve ne zaman gideceğiz?
Önce annelerinizle de konuşmam lazım. Ondan sonra gidebilirsiniz.
Ay, Özlem Hanım girebilir miyiz?
Buyurun Betüş Hanım. Beklediğimden çabuk geldiniz.
E, sihirle geldi.
<clears throat> Yani o sinirle bir taksi atlayıp hemen geliverdik. Ne oldu Buket'le Çilek'e?
Konuşacağız Betüş Hanım ama önce Buket'in velisini bekleyelim. Buyurun oturun.
Çilekçim ne oldu sana ha?
Anneciğim oturuyoruz.
Bana öyle bakma anne, her şeyi bu yaptı. Hayır Betüş teyze, kızınız yaptı.
Bana baksana sen.
Betüş Hanım.
Anneciğim lütfen sakin olur musunuz?
Evet anneciğim biraz sakin ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık Bizim evde peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.